Bu video, antik Yunan mitolojisinin en büyük tanrılarından biri olan Zeus'un şanına adanmış heykelinin büyüleyici hikayesini ve tarihini keşfetmenizi sağlıyor. Zeus heykeli, insanlığın kültürel mirasına ışık tutan ve antik dünyanın en görkemli sanat eserlerinden biri olarak kabul edilir. Zeus heykelinin inşası, M. 5. yüzyılda, antik Yunanistan'ın en parlak dönemlerinden birinde gerçekleşti. Heykel, ünlü heykeltıraş Fidias tarafından tasarlanmış ve Olimpos Dağı'nda bulunan Zeus Tapınağı'nda yer almıştır. Heykel, Tanrı Zeus'un kudretini, ihtişamını ve otoritesini simgelemek üzere yapılmıştır. Heykelin yapımında kullanılan malzemeler arasında altın, gümüş ve fil dişi yer alıyordu. Zeus heykelinin boyutları olağanüstüydü, yaklaşık 12 metre, 40 fit yüksekliğindeydi ve oturur pozisyonda tasvir edilmişti. Heykel, Zeus'un tahtında olduğu gibi geniş bir taht üzerinde otururken, ellerinde bir yıldırım ve bir asa bulunuyordu. Zeus heykeli, sadece bir heykel değil, aynı zamanda antik Yunan döneminin sanatsal ve kültürel zenginliğinin bir sembolüydü. Heykel, Dionysia Festivali'nde ve diğer dini törenlerde kullanılmak üzere tasarlanmıştı ve halkın tanrılarına olan bağlılığını ve saygısını temsil ediyordu. Ancak heykelin kaderi tramiktir. Antik dönemdeki bir dizi doğal afet ve felaket sonucunda Zeus heykeli yok olmuş ve günümüze orijinali ulaşamamıştır. Bu kayıp, Antik Yunan döneminin birçok önemli eserinin kaybolmasına neden olmuştur. Ancak Zeus heykelinin efsanevi ve tarihi önemi hala canlılığını koruyor. Zeus heykelinin efsanevi mirası ve tarihi derinlikleri, antik dünyanın en büyüleyici yapılarından biridir. Bu video, heykelin hikayesini, mimarisini ve kültürel önemini daha yakından keşfetmenizi sağlamayı amaçlamaktadır. Zeus heykelinin büyüsüne kapılmak ve onun anlatısını anlamak için videomuzu izleyin.